Arkadaşlar bunu hiç size göstermemiştim. Bilin bakalım yanımda ne var? Ne var yanımda? Ya minnoşluya bak ya. Şu minnoşluya bak. Şurada derin soyulacak bu. Ay! Korkuttun. Bak şurada. Ay bak bekle bir bekle. Bir bekle kaçma. Kaplumbağa yavaş derler. Bizimki flash gibi gidiyor. Ah. Göstereyim kameraya. Bakın üstünde bu işte oluyor. Suda durduğu için böyle yosun falan tutuyor. Evet, büdüşümüz burada. Bitti bitti bitti. Adı Büdü arkadaşlar. Onu çok seveyim ben. Artık kurumuş bu. Ay bir saniye bekle, bir kurumuşsun. Gel suyunu atak seni. Evet arkadaşlar, kendisi en minnoştur. Çok minnoş. İşte burada. Yukarıdan size göstereyim bakın. Çok minnoş. Neyse görüşmek üzere.